on altı yaşındaki milli sporcu Cahit Emin Akyüz babasının tavsiyesiyle kendisini denemek amacıyla başladığı boksta Türkiye şampiyonu oldu. on altı yaşındaki milli boksör şimdi ise Bosna Hersek'te düzenlenecek Avrupa Şampiyonası'nda madalya hedefliyor.
Sadece denemekti amacı, Türkiye şampiyonu olmak yoktu hayalinde. Ama şimdi hayallerinin ötesini yaşıyor. Erzurumlu Cahit Emin Akyüz, boksta Avrupa şampiyonu olmak için çalışıyor. Cahit Emin Akyüz on altı yaşında. Erzurumlu genç babasının tavsiyesiyle boksa yöneldi.
Ben sporcu olmasını çok istiyordum zaten. E, bu vesileyle de çeşitli spor branşlarına götürdüm. En sonunda e, Erol Çavuşoğlu hocası var. Benden rica etti bir de boksta deneyelim diye. Bu da boksu sevdiği yeteneği de vardı.
Aslında amacı sadece denemekti. on yıl önce milli takım antrenörü Erol Çavuşoğlu ile tanışıp boksa başladı. İşler umduğundan da hızlı ilerledi.
iki bin on dokuz yılında ilk karşılaşmama çıktım Bilecik'te. Türkiye ikincisi oldum, finalde kaybettim maçı. Sonra çok çalışarak şampiyon olmayı başardım.
Aldığı eğitimlerle iki bin on dokuzda Bilecik'teki Alt Minik Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda ve aynı yıl Gürcistan'daki katıldığı uluslararası turnuvada ikinci oldu. iki bin yirmi ikide ise Erzurum'da düzenlenen organizasyonda Türkiye şampiyonu olup milli takıma seçildi. Bu kadar ilerlemişken Avrupa şampiyonluğuna da göz dikmesi olmazdı. Yine iki bin yirmi ikide düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda ise çeyrek finale çıkmayı başardı. Milli boksör şimdi on bir on dokuz Mayıs'ta Fethiye'de düzenlenecek Erkekler ve Kadınlar Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'na hazırlanıyor.
on bir on dokuz Mayıs tarihleri arasında Muğla Fethiye'de düzenlenecek olan Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Milli takım baş antrenörümüz Gürkan Sönmez ve Erol Çavuşoğlu hocalarımla çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ancak genç boksörün gözü hala Avrupa Şampiyonluğunda. Bunun için de Haziran ayında Bosna Hersek'te gerçekleştirilecek olan Avrupa Şampiyonası'na katılacak.
Bireysel hedefim iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında ülkeme altın madalyayı getirmek. Olimpiyatlarda ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğim inşallah hocalarımla.